Bugün sizlerle İslam'ın en saygıdeğer isimlerinden Hz. Ali'nin etkileyici hayatına göz atacağız. Başlamaya hazır mısınız? Hz. Ali 599 yılında kutsal Mekke şehrinde dünyaya geldi. Peygamberimiz Hz. Muhammed'in hem kuzeni hem de damadıydı. Fakat onun önemi sadece bu akrabalıkla sınırlı değil. Hz. Ali, adaletin, cesaretin ve bilgeliğin timsali olarak tanınır. Hz. Ali, Peygamberimizin İslam'ı yayma mücadelesinde her daim ön saflarda yer aldı. Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarındaki kahramanlıkları onu tüm Müslümanların kalbinde yüceltti. Hz. Ali'nin cesareti ve kararlılığı İslam toplumunun en büyük dayanağı oldu. Fakat Hz. Ali'nin hikayesinin en ilham veren yanı, bilgelik ve adalete dayalı yönetim anlayışıdır. Halifelik döneminde toplumda adaletin ve eşitliğin sağlanması için büyük çaba gösterdi. Onun bu adil yaklaşımı tarihte Hz. Ali'nin adaleti olarak anılmaktadır. Hz. Ali, tarihte adalet ve bilgeliğin en güzel örneklerinden biri. Onun sözleri günümüzde bile insanlara ilham kaynağı olmaya devam ediyor. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır sözü, bizlere insanlık adına yerine getirmemiz gereken sorumlulukları hatırlatıyor. Hz. Ali'nin hayatı sadece İslam dünyası için değil, tüm insanlık için de ilham verici bir örnektir. Onun cesareti, bilgeliği ve adaleti bugün bile bizlere yol göstermeye devam ediyor. Bu tarz içerikleri beğendiyseniz ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız Kurtuluş Gelgeç kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.